Selam arkadaşlar, ben Sefa Hoca. MEB AGS Matematik deneme serimizin 6. denemesiyle karşınızdayım. Çözümlere geçmeden önce videoyu beğenip yorum atmayı lütfen hatırlayın. Evet, matematiğimizin ilk sorusu rasyonel sayılar. Ne yapıyordun? Çarpıyordun 8, topluyordun 11 bölü 4. Yukarıdaki birden dolayı takla atıyordu 4 bölü 11. Arada bölme var ama ben bunu çarpmaya çeviriyordum. Şuradaki ifadeyi takla attırmam gerekiyor. Ama önce bir çözelim. 6 kere 8 48. 7 daha 55 bölü 8. Şimdi önce takla atıp yukarıya geçiyor, değil mi? Çarpılıyordu. Bu kısımdan 5 ile 55'i sadeleştirdim. 8 bölü 11. Ama bölme şartıyla. Biz çarpmaya çevirdiysek artık bu takla atacak 11 bölü 8'e dönüşecek. Buradan 11'ler gidecek. 4'ü de 8'e bölersen 1 bölü 2 benim cevabım. Evet, ikinci soru üslü sayılar. Arkadaşlar iki çarpan olunca nasıl ortak parantezi alıyorduk? Birinci çarpanlardan en küçüğü hangisi? 2. Tabi birbirinin katı olmak şartıyla. Burada gelir sana 3'e 5 verirse bunları almıyorsun. 2'ye 4, 3'e 6, 9'a 27, 50'ye 150, hani birbirinin tam katı, tam sayı katı olmak zorunda. O halde ikinci çarpanlardan en küçüğü 3 üzeri 4. Ortak parantezim bu. Aldım. Solda zaten kendisi. Sağ tarafta da 4'ü 2'ye böldüm 2. 3 üzeri 5'i 3 üzeri 4'e bölersem 5'ten 4 çıktı, 1'den 3. Yani 3 üzeri 1'den 3 geldi. Bölü. Geldim aşağıya 12'yi ben 6 çarpı 2 diye açayım. Çünkü sol tarafa benzetmem gerekiyor. Üssü unutmuyorum. O halde 6'nın karesi mi en küçük? Alırsam kendisi yerinde 1 kaldı. Sağ tarafta da 6 üzeri 3'ten 6 geliyor. 2'nin küpünden de 8 geliyor. 6 kere 8 48. Toplarsam 49. Yukarısı da 6 1 daha 7. 7 ile 49 sadeleşirse 7 gelir. Sonra diyorum ki 6'nın karesini 3'ün karesi çarpı 2'nin karesi diye açayım. Şöyle kafa karışmasın. Bak 3 üzeri 4 ile 3'ün karesi giderse yukarıda 3'ün karesinden 9 kaldı. 2 ile de 2'nin karesi gider, 2 kaldı. Sağdaki 7'yi unutma. 2 kere 7 14. 9 bölü 14 cevabı. Evet, soru 3 köklü sayılar. Kısa yolumuz neydi? 4 tane terime baktım. En küçüğe yanaştım. Bunu kaça bölersem içerisi tam kare ifade olur. 2'ye böldüm 6, bir şeyin karesi değil. 3'e böldüm 4, evet 2'nin karesi. O halde 3'e böldüysem artık hepsini 3'e böleceğim. 3'e böldüm 4'ten 2. 3'e böldüm 36'dan 6. 3'e böldüm 9'dan 3. 3'e böldüm 49'dan 7. 7'den 3 çıktı 4. 2 ile 6'yı topladım 8. Böldüm 2.
Evet, dördüncü sorumuz. Hangileri bir çift sayıdır? Şimdi ifadesi bir tek, ifadesi de bir çift sayıymış. Şöyle bakıyorum. Diyorum ki yukarıdaki ifadeler aşağıda karışık şekilde verilmiş. Şöyle C'ler dikkatimi çekti. Ortak paranteze alırsam AB gelir. AB de burada var. Buradan bir şeyler çıkacak. Ben bunları taraf tarafa topluyorum. O halde A artı B artı şöyle C parantezinde A artı B gelmez mi? Bu neye eşitmiş? Çiftle teki topladım. Farklı ifadeler tek. Sonra A artı B'ler dikkatimi çekti. A artı B ortak parantezine alırsam solda 1 kaldı, sağda C. Eşittir tek mi? Buradan tüm çarpanlarım tek olmak zorundaydı. Bir tane çift sonucu çift yapıyordu. O halde şöyle bir bilinmeyenden başlarım. Şimdi 1 tek bir sayıdır. O zaman C'ye çift kalıyor. A artı B'yi zaten hazır olarak vermiş tek diye. B artı C. Şimdi C'miz çift. Ama B tek de olabilir, çift de. Her zaman demiş mi bana? Dememiş. Hangileri bir çift sayıdır demiş. Her zaman deseydi direkt üstünü çizecektim. Böyle bir şart koşmadığı için derim ki C çift, B'nin de çift olma ihtimali var. İkisini toplarsam çift olabilir. Geldim A ile B'nin çarpımı. Şimdi A ile B hani biri tek biri çift. Hangisi olduğunu bilmiyorum. Zaten bilmek de zorunda değilim. Çünkü çarpmada bir tane çift sonucu çift yapacağı için C'nin de çift olduğunu bildiğim için daima çifttir derim. O halde 2 ve 3 benim doğru cevabım. Her zaman çift deseydi yalnız 3 diyecektim. Her zaman tek deseydi yalnız 1 diyecektim. Hangileri tek deseydi 1 ve 2 diyecektim. Anladık mı? O halde devam ediyoruz. Beşinci sorumuz. 3 basamaklı AB1, 2 basamaklı AB ve 2 basamaklı BB doğal sayılarının toplamı 3 basamaklı A9A doğal sayısına eşittir. Buna göre AB toplamı kaçtır? Şimdi bunları basamak kavramıyla siz çözmüşsünüzdür. Ben de şöyle farklı bir yol göstereyim sizlere. Bu üçünün toplamı neye eşitmiş? A9A'ya mı? Bak. Şimdi burada dikkatimi çeken A olduğu gibi inmiş. Demek ki yandan bir onluk gelmemiş. O halde 2B artı A nedir? 9. En sağa baktığımda A'nın 2B artı 1'e eşit olduğunu görüyorum. Yerine yazarsam 4B artı 1 olmaz mı? Bu kısımdan 4B 8 değil mi? B buradan ne geldi? 2. Yerine yazarsam bak 4 oldu. A da buradan 5 geldi. 2 artı 5'ten 7 benim cevabım.
Evet, 6. sorumuz. Eşitsizliği veriliyor. Buna göre hangileri her zaman doğrudur? Pozitif negatif sorusu ve bu soru tarzının en önemli parametresi çift kuvvetlerden başlayacaksın. Çünkü çift kuvvetler daima pozitiftir. Bak z'ye pozitif demedim. Z kareye pozitif dedim. Peki x çarpı z kare sıfırdan büyükse yani pozitifse x kesin pozitif oldu. X kesin pozitifse yerine yazdım. Y eksi z kesin negatif olmalı. Bu da ne demek? Y'nin z'den küçük olması demek. Ki ikinci öncülde zaten vermiş. Sonra x eksi y sıfırdan küçük diyor. Şimdi sen y'nin ne olduğunu bilmiyorsun. Ben burayı negatif yapacak sana değerleri söyleyeyim. 1'e 2 de olabilir. Bak ikisi de pozitif oldu. Burası eksi 3'e eksi 2 de olabilir. Yine eksi 3 eksi 2'den küçük. Bundan dolayı her zaman diyemem. X artı z çarpı y. Ne y'yi biliyorum değil mi? Ne z'yi. Kesin olan yalnız 2. Evet, soru 7. Bir pastanedeki tatlı çeşitlerinin kilogram cinsinden sayısal dağılımları birinci grafikte, her bir ürünün günlük satış yüzdesi ikinci grafikte verilmiştir. Satışlardan sonra kalan baklavaların ağırlığı 30 kilogramdır. Buna göre gün sonunda pastanede kaç kilogram kuru pasta kalmıştır? Öncelikle gelip şu açıyı bulmamız gerekiyor. Şöyle 140, 240, 120 mi kaldı? 360'tan çıkartırsam. Geldim baklavaya. 80 derece olduğu için 80K diyebilirim. Şimdi kalan baklava 30 kilo mu? Baklavaya geldim. %75'i satıldıysa %25'i kaldı. Yani 4'te 1'i kaldıysa 20K kalmıştır. 20K'nın 30 olduğu mu söyleniyor? Benden istenen gün sonunda pastanede kaç kilogram kuru pasta kalmış? Kuru pasta da 120K o zaman. Geldim %40'ı satıldıysa %60'ı kaldı. O zaman 6 çarpı 12 72K kaldı. Oranlarsam hani 20'ye 30'sa. Şöyle sıfırlar hatta silelim. Şöyle oran orantı kurarsam 2'ye 3 ise 72'ye nedir? Bu kısımdan 72 ile 2 sadeleşti. 36. 36'yı 3 ile çarparsam 108 cevabım. Evet, soru 8. Bir sporcunun 3 saat boyunca yürüyerek ve koşarak aldığı mesafelerle ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Bu sporcu sabah 7'de başlayıp saatte 6 kilometre sabit hızla yürümüş, sonra belirli bir anda hızını %50 artırarak sabit hızla saat 10'a kadar koşmuştur. Buna göre sporcunun yürüyerek aldığı mesafe ile koşarak aldığı mesafenin toplamı kaç kilometredir?
Şimdi diyorum ki 7'de başladım. Şuraya kadar 12 mi? Saatte 6 kilometre gidiyorsa demek 2 saatte gelmiştir. 7'ye 2 ekledim. 9'da burada. 9'dan 10'a da 1 saatte hızını %50 mi artırıyor? %50 artırması ne demek? 6 iken 9'a çıkması demek. O halde 9 daha eklersem burası kaç oldu? 21 toplam aldığı mesafe. Evet, soru 9. Aşağıda A, B ve C model telefonları kullanıp memnun kalanların sayısının o telefon modelini kullananların sayısına oranı yüzde olarak sütun grafiğinde, bu üç telefon modelini kullananların sayıca dağılımı ise dairesel grafikte verilmiştir. A telefon modelinden memnun kalan kullanıcı sayısının 280, B telefon modelinden memnun kalan kullanıcı sayısının ise 250 olduğu bilinmektedir. Buna göre C modelinden memnun kalan kullanıcı sayısı kaçtır? Şimdi A telefon modelinden memnun kalan kullanıcı sayısı 280 mi? %70'i mi memnun kalmış? O halde demeliyim ki %70'i 280 ise %100'ü yani tamamı nedir? Bakıyorum 4 katıysa 4 katından direkt 400 bulurum. A 400'müş. Gelip yazdım. Geldim B telefonuna. Memnun kalanların sayısı 250 mi? %50'si 250 ise tamamı 500'dür. O halde bak şu açı 270 değil mi? Topladım 900. 270 dereceye 900 düşüyorsa 90 dereceye yani 3'te 1'ine 3'te 1'i 300 düşer. Benden ne istiyor? C modelinden memnun kalan kullanıcı. Memnun kalanlarda %60 mı? O halde 3 kere 6 18 yani 180. Evet, 10. soru. Tren, otobüs ve uçak bileti satışı yapan bir seyahat firmasının belirli bir haftada hafta içi sattığı biletlerin sayıca dağılımı birinci grafikte, hafta sonu sattığı biletlerin sayıca dağılımı ise ikinci grafikte verilmiştir. Bu hafta içi satılan otobüs bileti sayısı bu hafta sonu satılan uçak bileti sayısına eşittir. Buna göre hafta içi satılan tren bileti sayısı hafta sonu satılan tren bileti sayısının yüzde kaçıdır? Şimdi hafta içi satılan otobüs bileti sayısı. Mesela 12'ye böleyim çünkü bunlar 12'nin katları. 6K değil mi? 10K ve 12K. 10K'nın karşılığı 60 derece uçak. Doğru muyum? O halde 2 katı 20K, 3 katı 30K. O halde hafta içi satılan tren bileti sayısı nedir? 12K. Hafta sonu da 30K mı? Benden istenen yüzde. O halde ne yapmalıyım? Önce 3'e bölerim. 4K'ya 10K. Sonra 10'la genişletirim. %40'ı bulurum.
Evet, sayısal mantık soruları. İki soruyu burada halledeceğiz. Abonelerine televizyondan film izleme hizmeti veren 3 firmanın aylık sabit abonelik ücretleri ve abonelerinin izledikleri her bir film için abonelik ücretleriyle beraber ödemeleri gereken ücret aşağıdaki tabloda verilmiştir. Ayşe A firmasına, Beste B firmasına ve Cem C firmasına birer yıl abone olmuştur. Bu üç arkadaşın firmalara ödediği ücretler birbirine eşit ve 240 TL'dir. Ayşe, Beste ve Cem'in bu süre boyunca izlediği film sayıları sırasıyla A, B ve C olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Şimdi diyorum ki aylık ücret 10 sa yıllık ücret için 12 ile çarparım, 120 olmaz mı? Aynı şekilde 12 çarpı 12 yani 12'nin karesi 144. 12 çarpı 15, 10 ile 15'i çarptım 150, 2 çarpı 15 30, ikisini topladım 180. O halde 60 lira kaldı değil mi? Şöyle 120 lira kaldı. 240'tan çıkartırsam 96 mı kaldı? Şimdi 120'yi 1'e bölersem 120 tane film olur. Bak 60'ı 0,5'e bölersem 0,5'e bölmek ne demek? Yarıya bölmek değil mi? Yani takla atarsa 2 çarpı 60'tan 120. Bir kere A ile C eşit. Baktığım zaman zaten C seçeneği geliyor. Yine B'yi de yapalım. Maksat işlem yeteneğimiz gelişsin. 96'yı 0,75'e bölmek demek 75 bölü 100'e, yani onu da sadeleştirirsen 3 bölü 4'e bölmek demek. Takla atıp çarparsan 3 ile 96 sadeleşirse 9'da 3 kere 6'da 2 kere. 4 çarpı 32 de 128. Bak B'nin A ve C'den büyük olduğu ve A C'nin birbirine eşit olduğu. Evet, diğer soru. 4 ay boyunca C firmasına abone olan Ceren, C firması yerine 4 ay boyunca B firmasına abone olsaydı ve B firmasında da C firmasında izlediği film sayısı kadar film izleseydi 3 TL daha fazla ödeyecekti. Önce şurayı bir matematiğe dökelim. Şimdi C firmasına geldim. 4 ay boyunca buraya aboneyim. Kaç lira ödedim? 60 lira. Artı bir de 2x tane film izledim diyelim. Neden? Çünkü 0,5'te çarpıldığında x olsun diye. Toplam ödenen miktar bu. Peki C firması yerine B firmasına abone olsaydı 4 aylığına ne geldi? 48 abone ücreti artı C'de izlediği film sayısı kadar B'de film izleseydi 2 çarpı 0,75 1,5x.
Ne diyor? 3 TL fazla ödeyecekti. O halde B C'den pahalıysa eksiği koyuyorum. Şöyle sol tarafa 3 yazıyorum. Veya sağ tarafa eksi 3 yazarsın. Küçükten büyük çıktığı için. Ben kafa karışmasın diye artı 3'ü sola yazdım. Büyükten küçüğü çıkaracağım. Şimdi 1,5'tan x çıkarsa zaten 0,5x gelir. 48'den 60 çıkarsa eksi 12. Eksi 12'yi karşıya artı olarak geçirirsem 15. Şöyle x'i unutmayalım. Buradan x ne geldi? Çarpı 0,5'i bölü olarak geçirirsem, yani yarıya bölersem 30 gelmez mi? Farz et ki 0,5 1 bölü 2 ya. 1 bölü 2'yi bölü olarak aşağı atarsan hani takla atar çarpılır. Yine oradan da 30'u bulursun. Peki soru bizden ne istiyor? Ceren C firması yerine 4 ay boyunca A firmasına abone olsaydı, A firmasında da C firmasında izlediği film sayısı kadar film izleseydi toplam kaç TL öderdi? A firmasında 4 ay duracağından 40 lira geliyor. 2x kadar da film izliyor. X'i 30 bulmuştum. O zaman 60 film. 1 liradan 60 lirada film ücreti 40 ile toplarsam 100 TL olur. Evet, geldik son sayısal mantık sorularına. Adem ve Havva'nın oynadıkları kelime oyununda önce her iki oyuncu da birer kelime seçiyor. Sonra her oyuncu seçtiği kelimenin harf sayısı ile bu kelimede en çok tekrar eden harfin tekrar etme sayısının çarpımını hesaplayarak kendisine ait kelime puanını hesaplıyor. Örneğin 7 harfli olan Antalya kelimesinde en çok tekrar eden A harfi 3 kez geçtiği için Antalya'nın kelime puanı 7 çarpı 3'ten 21'dir. Daha yüksek kelime puanına sahip oyuncu her iki oyuncu için hesaplanan kelime puanlarının farkı kadar oyun puanı ile oyunu kazanıyor. Kelime puanlarının eşit olması durumunda oyun berabere bitiyor. Adem Adana, Havva Denizli kelimelerini seçmiştir. Buna göre oyunu kazanan oyuncunun oyun puanı kaçtır? Şimdi Adana'da 5 harf var. En çok tekrar eden A harfi 3 kere 15 geldi. Denizli'de 7 harf var. En çok tekrar eden İ harfi 2 kere oldu. 14 puan. Aradaki fark kazananın puan oluyordu. Evet, bir diğer soru. Adem Karadeniz kelimesini seçmiştir. Bu oyun berabere bittiğine göre Havva aşağıdaki kelimelerden hangisini seçmiş olabilir? Şimdi Karadeniz'de toplam 9 harf mi var? En çok tekrar eden A'lar mı? 2 tane. O halde 2 çarpı 9 18'i bulmalıyım. Geldim Ankara. 6 kere 3 18. İlkinde tuttu. Şöyle Bitlis. İ'ler tekrar etti. 6 çarpı 2 12. Çanakkale.
9 ama A'lardan 3 tane olduğu için 27. Yalova 6 çarpı 2 tane A olduğu için 12. Edirne 6 çarpı 2'den yine 12. Evet, artık son sorudayız. Havva Yeşilyurt kelimesini seçmiştir. Bu oyunu kazanan oyuncunun oyun puanı 6 olduğuna göre Adem aşağıdaki kelimelerden hangisini seçmiş olabilir? Önce Havva'yı hesaplayalım. Yeşil yurt. Toplam 9 harf çarpı en fazla Y mi? Y'den 2 tane. Başka var mı? Başka yok. 2 çarpı 9 18. Peki 6 puanla kazandıysa 6'ya ekleyeceğim. 24 ile Adem kazanacak. Ya sileceğim. 12 puan olacak Adem'inki. Havva kazanacak. Her iki durumda da 6. O halde geldim. A bant. Zaten 5 olduğu için direkt sil. 5 çarpı neyle çarpabilirsin ki 24'e 12 olsun? Değil mi? Mümkün değil. Akça koca 8. 3 tane A var. 3 kere 8 24. Olabilir. A mas ra. 6 kere 3 18 eşit oldu. Ar mutlu. 7 harf olduğu için 7 çarpanı 24 ile 12'yi vermez. A yaş. 4 çarpı 2'den 8. Cevabım Bursa. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.